Ha ha he he he.
Her şeye kadirsin.
He, he, bir şey soracağım. Oğlum videoya başlamadık lan.
Hüküm ve hikmet sahibisin. Alem-i İslam'ın birliği ve selameti için baş koyduğumuz bu yolda bizi mahcup ve mağlup eyleme ya Rabbi.
Umut. Praise. Ben ne bilem lan.
Amin.
Bilem. Neyse. Hayır. Ne? Y. T. Ay. Yazılmıyor. Yazılmıyor. Neyse arkadaşlar, biz videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün yani arkadaşlar sizinle beraber Admin House oynuyoruz. Free Admin de vardı. Şimdi Admin House'ye geçtik. Ve bu arada ben Admin çok oynadığım için Admin House'de böyle yazmanız gerekiyor. Free Admin'de iki nokta üst üste, burada ne alakaysa virgül at. <laughs> Neyse söylemiyorum, unuttum. Unuttum. Bizde beyin yok çünkü. Cansu Cansu güzelmiş Cansu. Cansu Robux'lu. Neyse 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 neyse. Arkadaşlar şimdi speed, arkadaşlar speed me diyelim. <laughs> Pardon, galiba video boyunca speed me 10 yaptık yanlışlıkla, yürüyemiyorum bile. <laughs> Speed me inf yapayım mı? 100. 1000 yaptım. Ana. Durun 10 speed me in.
Yol boyunca bu takip oklarını attık. Ağacı anlayıp iz peşinden gelecektir.
Inf yazacaktım ben, pardon. Speed me in. Abi gidemiyorum. Ha, geçemiyormuşuz speed me 100'ü.
Evvela gidecekleri yere kadar gitsinler.
Speed me 100 o zaman.
Görelim nerede saklanırlarmış.
Tamam.
Ağaca yetişir.
Kanka bu speed me 1000. 1 milyar bu. 1 milyar IQ kanka. Onun free admin'in yanında büyük de o yüzden mi böyle yapmışlar. Speed me 100 böyle mi aslında? Has. Neyse arkadaşlar, neyse neyse neyse. Bizim familyeye gidek mi lan? Yok ya. Arkadaşlar ben başka bir hesaba geçeceğim. Yani bu hesabımdaki her şey artık siliniyormuş. Öyle bir şey gelmiş yani arkadaşımın silmesi gerekiyormuş. Virüs, Robux virüsü bulaşmış. Hayvan gibi bedava Robux harcıyor mu ya anasını satayım.
Çekilişlere katılın. Neyse. Neyse neyse neyse. Biz videomuza da devam edelim. Abi her şey silinmesin. Ağlarım, harbi ağlarım ya. Şimdi spin M inf. Tamam kanka, spin M son. Ne döndük? Flip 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 ver. Flip. Oğlum flip vermiyor. Flip ver. Flip flip flip. Oh, oh, oh. Hacım hacım hala dönüyor. Un spin un spin un spin. Lan oğlum benim de elim hepsine alıştığı için.
Markus'la buluşana kadar onlardan vereceğiz.
Oğlum hiçbir bok yok.
Fark ederler. Temkinli olasınız.
100.
Haydi.
Arıyorum bulamayayım. Abi oha yani. Hiç gelmeseydim ne olacaktı ama. Abi sabaha kadar öldürdüler beni. Şu anda çocuklara gıcığım. Ama sinirimizi tutuyoruz. Sinir krizi geçirmeyelim. Unfuli, FF'mizi de koyacağım. FF, F, Ölmeyelim, ölmeyelim, ölmeyelim. FF, FF kanka, FF, FF çabuk çabuk çabuk. Tamam, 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 tamam. Siz görürsünüz. Şimdi kafanızdaki bokları ben çıkarmaz mıyım arkadaşlar? He? O bokları çıkarmaz mıyım? Benim aramızda değil. Siz beni kıyafetimi sıfırladınız. Ben de sizin şeyinizi sıfırlarım. Büyüğünü sıfırlayacağım. Oğlum bir bok yok orada. Lan! Oh canın ağzını ediyorlar birisi.
Bana bilenir işte belli ki.
Tamam yeter oğlum, ağzınıza ettiniz. Ağzınıza ettiniz.
İntikamını her daim
Aa, geliyor. Geliyor gönlümün efendisi. O benim kocam. Gelmedi lan. Harbi gelmedi oğlum. O benim gönlümün efendisi. Has. Benimki gitmedi. Ha, eşyaları sikerim. Kafası kopardı.
Ah bilir ki
Bilmem ne.
ananın çektiği cefayı görürsün.
Mah Bey. Mah Bey. Burası bizim mahalle.
Birbirimizden başka kimsemiz yok.
Adres sana bana ne? Herkes herkes uzakta.
Eğer her şeyi göze almazsak
Aha.
bizi bu sefer de barındırmazlar.
Nerede sana bana be? Gel gel sana bana ne? What you far far Y T F.
Benim için her şeyi yapar mısın?
Git git.
Senin için yapmayacağım şey yok hanım.
Git.
Senin tek kelamın yeter.
F F. Git git git. Oh no. Oh no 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 no. Ah! Ah! Kiron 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 kir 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 kiron. Kellelerini koparıyorum. Oyundaki... Aa, sen kalmamıştın değil mi?
Casuslarımız işaret bırakmışlar.
Abi seni unuttuk harbi, seni unuttuk. Bekle.
Okun gösterdiği yöne bakılırsa bu tarafa doğru gitmişler Lalli.
Canım benim, sana bir iyilik yapayım. Şöyle vereyim sana da. Abi. Abi. <laughs>
Umut hepsini mi yedin muzları?
Baş katlarının nallarına konulan
He anne, hepsini yedim.
Bitti, başka yok biliyorsun değil mi?
işaretler de doğrular.
Tamam biliyorum.
Tez o yöne gidelim o vakit.
Zaten bir gün bitecek.
Yani.
Lan! Arkadaşlar hoşçakalın, bay bay. Ben burada videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın, bay bay.